Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir şu anda oturdu ve televizyon izliyor arkadaşlar. Evde de kimse yok. Fakire bugün arkadaşlar efsane bir troll yapacağım. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de bu trollü yapmamı istiyorsanız şu anda aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. İnşallah arkadaşlar video beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölümsüz olur ve zengin olur arkadaşlar ve son olarak da arkadaşlar inşallah koronavirüsü kapmazsınız. Amin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun vallahi, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda fakir orada oturuyor.
Birader bir şey mi dedin kardeşim?
Yok fakir yok. Bir şey demedim. Ne izliyorsun?
Korku filmi birader ya. <laughs> Gel birader beraber izleyelim.
Fakir tamam kardeşim, ben geleceğim. Benim bir işim var, tamam mı?
Ya birader ne işin var ya, ne işin var kardeşim ya, dur ya gitme bir yere birader ne olur.
Tamam fakir, hemen geleceğim kardeşim, merak etme. Arkadaşlar vallahi fakire efsane bir troll yapacağım. Fakir arkadaşlar korkutacağım. Görünmez olacağım arkadaşlar birazdan ve fakir arkadaşlar elmaslarla çok güzel bir tuzağa çekeceğim. Efsane olacak arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeleri aldım. Şimdi burada arkadaşlar elmas bloğunu dönüştüreceğim arkadaşlar. Güzel bir şey dönüştüreceğim ki arkadaşlar fakir valla daha çok böyle şey yapsın arkadaşlar. Valla daha çok belli olmaz arkadaşlar yani anlayacağınız. Şimdi arkadaşlar şimdi bir saniye olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Valla var ya efsane olacak, mükemmel bir tuzak hazırlayacağım fakir arkadaşlar. Biliyorsunuz fakir arkadaşlar geçmiş zamanda bana çok kötü bir tuzak hazırlamıştı. Beni tuzağa düşürmüştü. Çukura böyle arkadaşlar. Ben de bu sefer onu arkaya güzel bir çukura düşüreceğim. Ama lavlı olacak arkadaşlar. Efsane olacak valla. Hadi bakalım şimdi bunları da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz daha yukarı çıkalım tabii ki. Şöyle hop hop şöyle arkadaşlar, bir dakika şunu da şöyle alalım bakalım. Hop tamam. Şöyle arkadaşlar şurayı da şöyle yapıyoruz. Abi var ya süper bir tuzak fakiri bekler arkadaşlar vallahi. Var ya öyle bir troll yapacağım ki aklınız hayaliniz duracak arkadaşlar. Tabii ki de bakalım başka ne var burada. Arkadaşlar vallahi burada daha ne alabiliriz? Heh, şunu alabiliriz arkadaşlar. Bundan alalım bir tane de. Çünkü arkadaşlar tuzağımızı böyle daha güzel gözüktürmek için bunlar gerekiyor arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan aşağı arkadaşlar fakir düşecek. Tamam arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde çıkarken fakir bu merdivenden arkadaşlar buradan bir anda böyle düşecek. Allah, arkaya biz düştük fakat fakir arkadaşlar normal yere düşmeyecek. Buraya düşecek arkadaşlar. Şimdi buraya da şöyle güzel bir tuzak hazırlıyorum. Hadi bakalım şöyle hop hop hop, tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da böyle güzel bir tuzak hazırladım. Şöyle çıkalım vallahi arkadaşlar buradan da hop. Bunu abi bir dakika yetmedi arkadaşlar bu, bir dakika arkadaşlar vallahi. Şimdi birazcık daha elmastan şundan yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım vallahi arkadaşlar, İnşallah bizi var ya fark etmez arkadaşlar. Burada olduğumuzu fark ederse biteriz abi. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan aşağı iniyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Tamam mı arkadaşlar vallahi efsane, bakın şimdi. Buraya bir tane bundan şöyle mi, bir dakika, aynen bir tane buraya bundan koyuyorum arkadaşlar. Tamam, bir tane de buraya bundan koyuyorum. Ve arkaya bir tane lavı buraya arkaya, bir tane de buraya koyuyorum. Arkaya hiç Allah lan lan ne oluyor, ne oluyor, Allah kahretsin. Arkaya bir dakika suyu da söndür lan, ne oluyor? Arkadaşlar daha yeni talihsizlik yaşadık vallahi. Şimdi arkaya tuzağı gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi fakir buradan gidecek ve hop bir anda buraya düşecek arkadaşlar. Yanıyoruz zannedecek. Allah, ben de yandım arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi buraya düşecek fakat arkadaşlar burası kapalı olduğu için fakir burada kaldığını zannedecek arkadaşlar. Halbuki burada bir tane gizli geçit var arkadaşlar. Ve arkadaşlar fakir buradan çıkması gerekiyor ama arkadaşlar o gizli geçidi görmeyecek. Hadi bakalım arkadaşlar, burayı da şöyle kapatalım. Tamamdır arkadaşlar valla. Süper bir gizli geçit oldu arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken elmasları dökmek. Hadi bakalım şuradaki elmaslarımızı alalım arkadaşlar valla. Gördüğünüz gibi şöyle elması çevirelim arkadaşlar hepsine. Gördüğünüz gibi tamamdır. Hop bunu da şöyle koyacağım arkaya. Bir dakika şunu da şöyle uzağa koyayım arkadaşlar valla. Bunu da böyle koyayım. Tamamdır arkadaşlar, süper. Şimdi var ya arkaya elmasları arka arkaya dökeceğiz şöyle. Hop hadi bakalım arkadaşlar valla şöyle elmaslar bizim evin önüne doğru gelecek arkadaşlar valla. Bir saniye şöyle gelsin bakalım arkadaşlar. Oo vallahi arkadaşlar süper. Hiç belli olmayan bir var ya troll var arkadaşlar. Efsane bir troll. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamdır, şöyle atıyoruz bakalım arkadaşlar. Tamamdır, bu elmasları da envanterimize alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görünmez olma vakti geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde iksir var. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah, fakir arıyor. Alo fakir.
Birader nerede kaldın ya? Allah Allah, seni mi bekleyeceğim birader? Hadi ya gel artık şu eve birader ya, yeter ya yeter.
Tamam fakir, tamam. Geleceğim kardeşim birazdan. Hadi kapat. Allah'ım yarabbim arkadaşlar kapattık vallahi. Şöyle hemen görünmez olalım, gördüğünüz gibi olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle kapıyı bir açalım ilk başta. Hop şöyle açtık arkadaşlar.
Lan ne oluyor lan? Kapı mı açıldı rüzgardan, bana mı öyle geldi? Allah Allah, kapı açıldı galiba. Neyse kapatayım, dur bakalım.
Arkadaşlar biz şöyle köşeye geçelim, aman diyeyim bizi görmesin.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu nasıl bir rüzgar kardeşim ya, şurayı bir kapatayım valla. Abicim bayağı da korktum, aman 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 abicim çok korktum ya.
Arkadaşlar tamamdır vallahi işlem başarılı. Şimdi elimde kumanda var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kumandayla arkadaşlar kapatacağım televizyonu ve tekrardan kapıyı aç aç kapat yapacağım. En sonunda dışarı çıkacak ve elmasları görecek.
Ay abi gelme yapma ya, of. Aç telefonu birader ya, aç.
Arkadaşlar bizi arıyor. Olamaz. Alo fakir, buyur kardeşim.
Birader neredesin lan sen? Korkuyorum birader ya. Garip garip kapı açıldı kapandı. Sonra televizyonda korkunç şeyler çıkıyor birader. Allah'ını seversen yetiş.
Tamam fakir tamam. Geleceğim, hadi kapat. Allah'ım yarabbim kapattım arkadaşlar. Şimdi televizyonu şuradan şöyle kapatalım valla. Hop arkadaşlar kapattım valla.
Lan ne oluyor lan? Nasıl gitti lan bu televizyon? Açayım vallahi şöyle televizyonu.
Arkadaşlar tekrar işte tekrar kapattım.
Lan ne oluyor lan? Allah'ım yarabbim ya, bu ne böyle, bu ne?
Arkadaşlar şimdi kapıyı aç kapat yapacağım. Şöyle uuu, uuu.
Birader neredesin birader?
Arkadaşlar şimdi kaçma vakti geldi. Kaç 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 kaç. Şimdi arkadaşlar görünmezliğimiz bitecek. Allah'ım.
Ulan ben bu evde bir dakika bile durmam lan. Bu ne lan böyle? Gidiyorum lan ben. Allah! Elmaslar lan. <laughs> Kimin lan bu elmaslar? Hey huhu köpek, senin mi lan bu elmas? Neyse alalım vallahi şu elmasları. 13 tane oldu. Oha lan, orada bir merdiven var. Nereye gidiyor lan bu merdiven? Neyse arkadaşlar şu elmasları toplayalım.
Arkadaşlar tamamdır. Fakir görebiliyorum arkadaşlar. Gördüm orada elmasları toplaya toplaya gidiyor. Allah'ım yarabbim manyak arkadaşlar. Trole yenecek yani. Trole kanacak arkadaşlar. Efsane tamam. Sakın yorumlara yazmayın.
Oğlum toplamda 28 tane elmasım oldu lan. Hop 31, 32, 34, 37, 38, 43. Allah'ım. Allah'ım yarabbim bu ne lan böyle? Allah Allah ya. Bu neymiş lan böyle? Lan ne oluyor? Allah lan ne oluyor? Lan Allah. Allah'ım yarabbim ne oluyor lan? Aa yandım anam, yandım yandım. Lan daha yeni. Ay ne oldu arkadaşlar daha yeni ya? Nere lan burası? Birader. Duyun beni lan. Birader. Çıkartın beni buradan birader. Allah'ım yarabbim nereye geldim ben böyle ya?
Arkadaşlar süper vallahi. Şimdi görüyoruz bir fakir tuzağa düşürdük. Fakir orada mısın?
Birader, birader biri beni tuzağa düşürdü birader. Çıkar beni buradan ne olur.
Fakir seni tuzağa düşüren bendim kardeşim vallahi. Nasılmış gördün mü? Bak troll böyle olur.
Lan ne yapıyorsun sen manyak? Çıkar lan beni buradan, çıkar.
Hayır fakir, seni oradan çıkarmayacağım kardeşim. Sana orada iyi günler diliyorum.
Lan birader ne olur çıkar lan beni buradan.
<laughs> Arkadaşlar efsane bir tuzağın daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi fakire efsane bir troll yapacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çıkaralım mı ya? Bilemedim ki arkaya. Gördüğünüz gibi çıkarma yeri de zaten siz biliyorsunuz burası arkadaşlar. Fakir sesim daha yakın geliyor mu?
Lan neredesin lan? Dibimdesin birader. Nerede lan, bir şey mi var burada birader?
Evet fakir bir şey var. Hadi bakalım bulabilecek misin?
Nereden geliyor birader ses? Bir daha konuş.
Buradan fakir, buradan.
Aa buradan geliyor ses. Burada bir şey mi var lan? Allah! Lan birader seni var ya öldürürüm lan. Lan ne yapıyorsun lan sen?
Fakir kardeşim sen bana troll yaptın, sıra bende yani.
Oğlum manyak mısın lan? Çok korktum. O görünmez olan da mı sendin birader ya? Kapı açıp kapandı.
Evet fakir, o da bendim kardeşim valla. Efsane bir trolldü değil mi?
Ya birader yürü git lan. Seni var ya öldüreceğim birader. Al televizyonunu kaçıracağım.
Hayır fakir yapma.
Hayır benim lan bu televizyon artık benim. Allah'ım yarabbim ya. Bana demek troll yaparsın ha. Ben sana şimdi göstereceğim trolü birader. Al bakalım. Televizyonu götürüyorum evime. Allah'ım yarabbim ya.
Fakir getir lan onu buraya, getir.
Hayır birader getirmeyeceğim, getirmeyeceğim. Allah'ım yarabbim ha. Şöyle alalım arkadaşlar televizyonu eve. Tamamdır, yeni televizyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Başlat abicim valla. Heh, burada izleriz abicim dizimizi falan. Allah Allah ya, bu ne böyle be?
Buraya gel fakir, buraya gel. Arkadaşlar vallahi televizyon aldı götürdü ya. Lan fakir televizyonumu geri ver.
Hayır birader alamazsın, seni öldürürüm birader. Sen bana troll yaptın, bu televizyon benim.
İyi fakir ya, senin olsun kardeşim. Ben zaten yenisini alırım. Önemli değil yani. Allah'ım yarabbim bu da nasıl bir çizgi film fakir, ne izliyorsun sen böyle? Neyse arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi böyleydi. Arkadaşlar bu arada şehrimize koronavirüsü geleceği tahmin ediliyor. Sizler de arkadaşlar koronavirüsünden korunmak istiyorsanız maskelerinizi takın ve videoyu da beğenin. Hadi bakalım.
Birader bir şey diyeceğim.
Efendim fakir.
Aha birader geliyor, hazır mısın?
Evet fakir, ne diyeceksin?
Önemli.
Lan söyle artık, ne diyeceksin?
Armut dalda asılsın biraderim nasılsın? Televizyon benim oldu.
İyi tamam, senin olsun fakir. Al bakalım sana, televizyon benim oldu.
Arkaya şöyle kaçıralım.
Lan gel buraya. Benim lan o.
Arkadaşlar neyse televizyonumuzu geri aldık valla. Gördüğünüz gibi efsane oldu arkadaşlar. Fakiri de güzel bir troll yaptık arkadaşlar valla. Sizler de arkadaşlar trolü beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Hadi bakalım sağda solda çıkan iki tane video tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, daha fazla bu tarz troll istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepsi arkadaşlar görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane video tıklayın arkadaşlar valla. İnşallah tıklandır. Annesi babası ölmüş olur ve zengin olur arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun. Arkadaşlar valla hadi bakalım tıklayın. Hoşçakalın.